Var. Briar, Sion, Kayn, Nati.
Hakikat kötü değil, zalimlik kötü.
Bakalım nasıl bir maç olacak.
Silas var. Briar, Sion, Kayn, Nati. Bakalım.
Burada açık kalmış. Küçük bir teknik aksaklık. Kusura bakmayın.
Sen kendini geliştirirken ben daha çok geliştiriyordum.
Şu oyunun sesini de açayım bence.
Ejderhalara karşı gelen kötüler kılıcımdan kaçamayacak.
Biraz kısayım mı? Biraz kısayım mı ya? Bana da fazla geliyor. O minyonu kaçıracağız ya. Alabilirdik onu. Böyle daha tatlı olur. Bana da çok geldi. Beyler.
Yalancı.
O da kaçtı ya, iyi mi? Ha. Bence flash atayım.
Ejder acı verir ama
Er- erken flash atı ama istesem de atamazdım orada ya. Ya flash koymak iyidir. Devamını getirmeye çalışabilirler de flashlarla, ignite'larla. Oo, oo adam kuleden demiş de yemedi. Direkt gidelim. Yani Warwick öleceksin kanka bence orada ama
yalnız
atak speed alıp gidelim ya.
için savaşıyorum.
Normalde olabildiğince şey de saldırı gücü odaklı gidiyorum ama paramız yok. Adam helal olsun valla lafımı yutturdu bana ha birader. Adam aldı. İkisini birden aldı adam.
Boşuna seçmediler.
Yetişemedik, iyi mi ya? Benim için daha iyi abi. Ben ölmedim, o öldü. Minyonlarda biraz darlarız onu da. Kuleyi hit yemeden.
Ejderhalara meydan okutmam.
Abi bu ne? Kanka bu ne ya? Gerçekten ben bir de bu adamın stun'ını hep yiyorum ya. Yo, Warwick'e kaçılmaz.
Adaletin
Hacı iki tane jungle mı var? Bu nasıl bir maç la? Evet. Bu tuhaf maç. Adamları kazanabilecek mi ya? Lane'de duramıyoruz da yani onlar da X'te ne yapacaklar? Warwick'e bak. Adam üç sıfır.
Late'de çok düşecekler. Early'de de gerçi zayıf kalmaları lazım da. Biri dört, biri üç.
Ejderha lütfu büyük bir ayrıcalık ve sorumluluk.
Neyse bakalım. Ben kazanabileceklerini düşünmüyorum o adamların. Şahsen. Abi Sylas gitmiş oraya, görmedim hiç. Bakmadık eşek gibi map'e. Ya valla <laughs> adam haklı.
Şey öncesindeki risklerle başlar.
Adam haklı birader, hiçbir şey diyemeyiz. Geliyorum.
Gel
Kanka pingleme, gördün yani. Ne yapıyorsun oğlum?
olur.
Eşek misin lan? Senin pingini bir kapatalım ya. Dur bakayım. Sinyallerini bir kapat kardeşim. Bu ne ya, adam üstüme elli tane şey attı. Bir daha atmasın ping bu adam.
Sadece gözlerine inananlar zayıflığa mahkum.
Çok tilt.
Kimileri düşer ama onur kılıçtan
Atlaması yok ya.
Her yol yeni bir zorluk ve ben hepsini aşıyorum.
Geri gitseydim biraz. Çift buff'ı var da ondan çekiniyorum. Abi bir yer geldi ya. Abi W de yok ya. Abi W de yok. Bir yer geldi. Şaka gibi iş ya. Ağzımın içinde nasıl dojayım?
Ölüm bile kılıcımı durduramaz.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ben böyle sürekli gank yiyorum ya, çıldırıyorum ya. Abi objektif oynayalım bari bizim adamlarla.
Gezginler günün hakikatini yaşar.
Geliyorum da.
Gelecek için hayal kurar. Zamanı geliyor.
Abi. Orada nereden gank atacaksın?
Korkaklar gerçeklerle yüzleşemeyenlerdir.
Kılıcımın her darbesiyle savaşın.
Flash basardım da. Bilmiyorum, yetişirdi bence. Bilemedim, canım çok azdı ya. Basıp da ölmemek için en azından böyle yapayım dedim ya.
Karakterim için
Abi adam çok kas değil mi? Nasıl olacak bilmiyorum. İçim dışım gank oldu zaten.
amaçsız savaş katliamdır.
Minyon kesemedik ya lane'de. Adamlar çok hızlı oynuyorlar oyunu ya.
Dünyayı iyileştirmek için hakikatini görmeliyim.
Bu adam yok. Tapa gideceğim. Bak bu adam. Ben pingliyorum da sonra üstüme elli tane ping atma benim.
Asmayanlar sözleri ve yaptıklarından pişman olacak.
Bizim Warwick çok kastı. Karşıda Sylas, Sylas camplendi de. Sylas daha O P de ben bilemiyorum. A P'miz de yok. Ben bu adamla zaten denemem bile yani fight.
Birleşti.
Hiç yani gerek yok. Bedava kill vereceğiz adama. Pinglememe rağmen vuruyor.
Asıl güç, dünyayı olduğu azimli bir halde görebilmekte.
Ne için? Plate için. Yani çık kanka. Hiç yapma. Warwick geliyor da.
Şu anı yaşa, gelecekten umut et.
Kanka zıplatmalık hiçbir şey yok mu ya?
Ejderhanın haşmeti.
İşte takımda bir tane zıplatmalık çar olmamasını. Kanka ne alaka ya? Bırak Allah için birader ya. Görmedin mi sen benim neler yaşadığımı?
Ejderhalar yılmama izin vermez.
Kendin yanlış build kasıyorsun da ondan birader. Allah Allah.
Hayal
Oynamasak şu Warwick'i ağzımızı açmayacağız.
İkisi de benim silahım.
Bir de ben kastırmışım gibi oyun gibi küfür, oyun sonu küfür edecekler. Adama S S atıyorum, adam gene çıkmıyor.
Ben yaklaştıkça düşmanlarım kaçıyor.
Bir ultisine valla. Tahmin de değil ha. Öyle Nautilus'un Q'sünü dodge'lamak için attım. Birer ultisi dodge'ladım istemedim. Minyon da yapamadık hiç ya.
Düşmanlarım kılıçlarına ne kadar hakim bilmiyorum. Ama ben kılıcımda ustayım.
Sylas bence kesilir ya. Ya bunlar da hiç bakmıyor mu map'e? Görüyorlar adamın orada ittirdiğini, hiç bakmıyorlar ya. Adam lane'de mi duracak sence o kadar kill'le? Kimsenin ilerlememesi lazım.
Şüphesiz değer vermek kralın. Gerçek ve hayal aynı kılıcın iki yüzü.
Direkt kaç çıkıyorum ya. Aynen.
Ve bel bağlıyor aptallar.
Doran satacağız ya. Hah. Hala uğraştırıyor adam onları.
Mağlup edilebilir. Rüyalar her zaman gerçeğe dönüşebilir.
Hantal ya ikisi de. Fight'tan olacak bilmiyorum. Master'ın durumu kötü değil aslında.
Bir ejderhayla yarışmak.
Ben hiç gitmeyeceğim Tower'a.
Olanlar ve olabilecekler.
Tahm Kench harbiden neden Jinx oynuyor?
Ejderhanın lütfunu istemek kibir, alabilmek
Abo. Abo. Sıkıntı. Kaç. Run.
Senin ölümün benim kaderim.
Sıkıntı birader. Runla valla yapıştır, ben sana söyleyeyim.
Sınırlarını bilmeyen
Neyse ayakkabı bitti ya. Valla fani hatıratı kasacağız. O adam köpek gibi can yenileyecek. Ebedi'den sonra. Önceliğimiz ebedi.
kötülerin umutlarını hakiki halleriyle görüyorum.
Geliyorum reis. Yani vurdum ama vurabildiğim kadar. Zaten Warwick ultisi alıyor. Değişiyor. Neyin ne olduğu belli değil orada, anasını satayım. Çok büyük bir zarar olmaz ya bize. Bir botluk uzun kılıcın. Bence olmaz. Olacağını ben zannetmiyorum şahsen.
Geçmişini ve geleceğini görür. Lütuflarına çok fazla nail olur.
Jinx orada ittiriyor da Sylas Sylas doğdu. Sylas Sylas doğdu. Sylas doğdu. Çık oradan. Tek yiyeceksin sonra bana küfredeceksin.
Gerçek savaşçı silahının özelliğine bağışlar.
Lane iteyim abi. Lane. Lane lane lane. Aldı herhalde ya Master. Wallace'tan komasına girdi ama. W'ya basmasa vursa bence keserdi ha. Ne dersiniz? Bence keserdi. Bırak da asist alalım değil mi kardeş? Kill alalım, asist alalım.
Geliyor.
Haddini bilmez aptal.
Kaçıyor. Şunu keselim. Gelen wave'i de alayım. Warwick falan bana yakın oynuyor da.
Gerçekleri kimse değiştiremez.
Güvenmiyorum tabii ki. Asla güvenmiyorum.
Kaderim ölmek değildi.
Mid tower açarsak iyi olur. Abi Sylas top'ta. Açamaz mıyız? Açtık bence. O ne?
Ejderha lütfuna sahip olanın yoluna çıkan kötüler mutlaka öder.
Ne oldu map'te lan öyle? Kanka çok sağlam oynamamız lazım burayı ya. Çok güzel attı W'sunu. Temizdi. Benim F P S'im
Bilmeyenler yenilgi.
takılıyor ya sanki. Hacı. Bir takılma hissediyorum ama.
Bana değmeyeceksin. Ozan'ın şarkısı ve savaşçının kılıcı.
Bu ne? Bu adam fit. Ya oğlum. İnsan gibi oynasanız oyununuzu birader ya. Kazanacaksanız kazanın, kaybedecekseniz kaybedin.
Hakikat kötü değil, zalimlik kötü.
Aa. Sion.
Ejderhalara karşı
Abi yediğim stun'a bakar mısın?
Bir şey demiyorum. Barbie'ye ben bir şey demiyorum ya. <laughs> Alırdık bence de. Bence alırız ya maçı. Kayn niye böyle yapıyor ya?
Yolculuğum devam ediyor.
<laughs> Adam yokmuş lan direkt. Adamın ultisini nasıl baitledim? Kafayı yersin birader. Güzeldi güzeldi.
Yüce bir amaç uğruna verilmeyen her savaş manasız ve çabucak unutulmaya mahkumdur.
Ben minyonda gerideyim zaten, biraz kesmem. Yo, baya öndeymişim lan.
Gerçekler ama yalanlar kadar.
Biz yine de keselim. Canım olmadığı için base atıyorum. Canım olsa atmam base.
Ejderhalardan biri savaşı gördü, diğeri akıbetini duydu. İkisine de sırt çeviremezdim.
Yalnız dolaşıyor ama aşk
Ulti atamadım ya. Nautilus çekti havada. Şu iki tank var ya. Bizi bitirdi ya. Kasıyorlar da. Şunu kesin kasacağız ya.
bile kılıcımı durduramaz.
Şu taşıyor, şu fitliyor. Bunun yirmi kili var. Adamlar öndeler ama Kayn kurtarmayacak. Şey, aynen. Kayn kaybettiremeyecek bence. Biz kaybedeceğiz gibi duruyor, bakalım.
Kaybetmeye mahkum.
Şurada chat var. Sürekli oraya bakıyorum ya. Alışkanlık olmuş.
Rüzgar yükseliyor.
Benim final hatırladığından sonra mahvolmuş kasmam lazım.
Beni boşuna seçmediler. Başaracağım.
Nereye gideceğiz ki? Kararsız kaldım. Baron geldi.
Çekilmek taktiktir. Ölmek
Ve Baron savaşı olur mu? Valla bunlar bir şeyler yapıyorlar orada ama onlar orada ölecek gibi ya.
ejderhalar okyanusu.
Çok iyi oldu bu. Yeni bir kadar açarım ben burada. Benim atak speedim ya az mı ya?
Ejderha lütfu büyük bir ayrıcalık ve sorumluluk.
Yavaş geldi gözüme karakter ya. Vallahi yavaş geldi.
Gerçek olan her şey ön.
W'de atı atsaydık ne, ne, ne zaman E attığını şey yapamadım. Bakmadım, dikkat etmedim çok. Ben bunu bitireyim ya.
Kanka direkt bitireceğim zaten. Eğlenceli bir maç olmayacak. O yüzden. Yendik herhalde ya. Ama Sylas bilmiyor ya. Sylas oynamayı bilmiyor. Bizim board da çok vahşi gerçi. Kaç- <clears throat> Yendik harbiden ha. G G. Vallahi yendik. Güzel maçtı ya, geçerliydi. İyiydi.